Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Keydrop'tayız. Keydrop'ta 1000 dolar bakiyemiz var. Rider Old West etkinliğimiz var. 34 gün süresi var gençler. Yükleme bonusunda Neunx koduyla %10 yükleme bonusu elde edebilirsiniz. Her türlü yükleme çeşidimiz mevcuttur. Videomuza geçelim. Şimdi öncelikle etkinlik kasalarıyla başlayalım. Öyle güzel bir Gold Rush'la başlayalım. 3 kasa başlayalım. Güzel bir başlangıç yapacağımıza inanıyorum. Yani pek istediğimiz gibi olmadı. Hemen hemen hepsini sat. Çok ufak 1-2 dolarlık bir zararımız var. Tekrardan açalım. Galil sat. Yani ne karımız oldu ne de zararımız oldu bir öncekine göre. Farklı bir kasalarımıza bakalım. Tekrardan etkinliğimizin süresi 34 gün gençler. Buradan bakalım. 50 dolarlık AK kasasından deneme yapalım. 2 kasa olsun 100 dolar. Bakalım güzel şeyler verecek mi? Karambit ucundan döndü. 39 dolar zarardayız. Tekrardan açalım. Yani 20 dolar bir zararımız oldu. Ama normal bakiye göre zararımız var tabi. Bir 80 dolar. Tekrardan açalım. Yok, bu kasa bize göre değilmiş. Farklı kasalarımızdan devam edelim. En son Ferya bize çok güzel kazandırmıştı. Ferya'dan umutluyum. Şöyle bir dörtlü kasa açalım. 80 dolar. Ferya bizi katlayacak, inanıyorum. <laughs> Katlatmadı bu sefer. Satalım. Tekrardan açalım. Dörtlü kasamızdan. Çok güzel Asimov çıktı AK. Ama zararımızı karşılayamadı. Şöyle kasa savaşı yapmak istiyorum. Bir de kasa savaşı yapalım.
Kasa savaşımız burada. Bir an görmedim. Şöyle yanlış yere tıkladım. Olabilir böyle şeyler. Savaş oluştur. Kasa ekleyelim. <coughs> Bu sefer kasamıza neyi ekleyelim? Artemis'i ekleyelim. 5 tane. Ferya'dan 5 tane. Keris'ten bundan da 5 tane. 15 tane kasamız var. 350 dolar yapıyor. Kasa savaşı oluştur. Bot çağıralım. Şöyle botla başlayalım. Artemis kasasıyla, ilk kasasıyla başlıyoruz. Bakalım 15 tane kasamız var. 350 dolar değerinde. 40 dolar da öndeyiz şu an. İkinci kasamız. Hala öndeyiz. Hemen hemen aynı çıktı. Trailblazer çıktı. Yine aynı. İlk faması çıkarmamız çok işimize yaradı. Şu an 2 tane aynı. 3 tane oldu. Bot da aynı 4 tane ile devam ediyor. 5. kasamız Artemis var, güzel bir şey. Yine aynı. Artemis Scar seviyor. Ferya'ya geçelim. <clears throat> Hadi Ferya, bu sefer yüzümüzü güldür. Çok iyisin. 329 dolar. Mükemmel. Hemen hemen zararımızı karşıladık buradaki. 96 cent pek de iyi değil. Hadi Ferya bir tane daha. Çok güzel. 12 dolar çıkardı. Ferya'dan devam. Yok. Bu sefer <clears throat> vermiyor. Ferya vermen lazım. Vermen lazım. Vermedi. Ferya'nın gücü bu kadardı. Sıra Keris'ta. Var güzel bir şey. Ver güzel bir şey. Vermedi. Neon Rider verdi bota. Bakalım. Verecek inanıyorum. İnanıyorum ama olmaz ki. Quantum Beach vardı AWP.
Neyse ki öndeyiz. 390 dolarımız var. Yine son kasa belli olmadan belli olmaz kazanın veya kaybetmemiz. 458 dolar yaptık. Hemen hemen botun iki katıyız. Son kasa mıydı? Evet, son kasaydı. 687 dolarla savaşı kazanmış olduk. Mükemmel bir zafer diyebilirim. Tekrardan bir kasa savaşı ama bu sefer 10 kasalık bir savaş yapalım. Savaş oluştur. Kasa ekle. Ne yapalım? Artemis. Artemis'ten 5 tane. Yok. Kiris vermedi. Yok. O, üzdün. Üzdün bugün bizi, üzdün. Yapacak bir şey yok. Şimdi Sindel'den de 5 kasa diyelim. 10 kasa 75 dolar. 10 kasa 75 dolar değerinde savaşımıza başlayalım. Buradan da katlarsak mükemmel olur. Evet. Yanlışlıkla yapamadık. Çok iyi. Tekrardan Artemis'ten 5 tane. Sindil'den 5 tane. 75 dolar. Kasa savaşını başlat. Bot çağır. Şöyle seni seçtim. Pikachu. <clears throat> İlk kasamızla başlıyoruz. Yine Artemis'le. Ama bu sefer olmadı Artemis ve kaldı 9 kasa. Ama yapma bunu. Artemis yapma. Yani gerideyiz hala. Var bir AWP. Hala gerideyiz. 69 dolar. 110 dolar. Desert Eagle Cobalt'ı verseydi bir sene geçecektik. Ne yazık ki vermedi. Aynı devam ediyor. Sinir'in de veresi yok. Hadi ver bir tane güzel bir şey de. Güzel ayrılalım seninle de. Yok.
40 dolar gerideyiz hala. Son kasa var, güzel bir şey. Geçti karambit. Olmadı. Bunu kaybetmiş bulunmaktayız. Videoyu sonlandırmadan önce gençler %10 yükleme bonusumuzdan tekrardan bahsedelim. Buraya NEUNX koduyla %10 yükleme bonusu elde edebilirsiniz. Her türlü yükleme çeşidimiz mevcuttur. Dilediğiniz gibi istediğiniz platformla yüklemenizi yapabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.